Herkese selamlar. Bugünkü konumuz doktora eğitimi. Doktora eğitimi normal süresinde biterse dört yıl, uzatmalar olursa en fazla altı yıl olabiliyor. Ben doktora eğitimini normalde üç bölüme ayırıyorum. Ders dönemi, yeterlik dönemi ve tez dönemi. Şimdi ders dönemiyle başlayacak olursak yine yüksek lisansta olduğu gibi genelde yedi ders alırsınız. Yine yüksek lisansta ders seçip aldığınız gibi ders alırsınız. Ayrıca kredisiz olan ve alıp geçmek zorunda olduğunuz seminer dersi ve bilimsel araştırma ve etik dersi vardır. Toplam dokuz dersin bitirilmesi gerekir. Doktoradaki dersler genelde lisans ve yüksek lisansta gördüğünüz bazı derslerin daha da konu olarak derinine inilmiş halidir. Yine burada bir bilgi notu ekleyelim arkadaşlar derslere devam zorunluluğu konusunda. Daha önce yüksek lisans videosunda söylediğimiz gibi tamamen ana bilim dalındaki hocalara bağlıdır derse devam zorunluluğu. Kanunen tabii ki en az yüzde yetmiş yüzde seksen derslere devam etmeniz gerekiyor. Fakat hocaların tutumu nasıl olur ya da hangi hocalar ne kadar bu konuya dikkat eder, bu konu hakkında kimse yorum yapamaz diyorum. Arkadaşlar ders dönemi biterken seminer dersinden önce yine yüksek lisansta olduğu gibi bölümden bir danışman hoca seçersiniz. Ben danışman hocayı teknik direktörlere benzetirim demiştim yüksek lisans eğitiminde anlatırken de. Bu aşamada artık sadece danışman hoca ile çalışıp onun yönlendirmesiyle devam edeceğinizi biliyorsunuz. Danışman hoca seçiminin önemini yüksek lisans yaparken mutlaka görmüşsünüzdür. İyi ya da kötü görmüşsünüzdür. O yüzden danışman hoca seçimi çok önemli. Hele ki doktorada daha da önemli. Dersler bittikten sonra doktoranın en zor kısmı olan yeterlik dönemi, yani yeterlik sınavı geliyor. Yeterlik sınavı bu zamana kadar gördüğünüz lisans ya da yüksek lisans derslerinden sınav olmanız demektir. Bakın tüm dersler diyorum. Hangi dersten hangi konudan soru sorulacağını bilemezsiniz. Onu bölümdeki hocalar karar verir. Yani lisans ya da yüksek lisanstaki tüm derslerden sorumlu. Sınav yazılı ve sözlü sınav şeklinde iki aşamalı olur. Ve ikisinden de en az yetmiş almak zorundasınız. Genelde yazılı sınavdan minimum yetmiş istenir. Yazılı sınava geçerseniz sözlü sınava girmeye hak kazanırsınız. Yazılı artı sözlü ortalaması yetmiş olmalıdır. Bu bazı üniversitelerde değişkenlik gösterebilir ufak tefek ama genelde aynıdır. Bunu öğrenmek için üniversitelerin lisansüstü eğitim yönetmeliğine bakmanız gerekir. Sözlü sınavda danışman hoca kendisiyle beraber beş kişilik bir sınav jürisi oluşturur arkadaşlar. Bu beş kişilik jürinin en az ikisi farklı bir üniversitede akademisyen olmak zorundadır. Jürideki hocalar sizi bir iki saat boyunca uzun bir sözlü sınava tabi tutarlar. Yeterlik sınavına iki kere girme hakkınız vardır. Örneğin ilk hakkınızda geçemediniz, diğer dönem ikinci kez girersiniz.
Eğer ikinci hakkınıza da geçemezseniz ilişiğiniz kesilir, yani atılırsınız arkadaşlar. İlk hakkınızda yazılı sınavı geçip sözlüden kalırsanız diğer dönem yazılıya tekrar girmiyorsunuz. Çünkü onu geçtiniz. Sadece sözlü sınava girersiniz. Yeterlik dönemi bittikten sonra tez önerisine hazırlanırsanız, tez önerisi doktora tezini ne üzerine yapmak istediğinizle ilgili bir süreçtir diyelim. Önce tabii ki bir araştırma yapıyorsunuz. Hangi doktora tezini yapmak istediğinize karar veriyorsunuz. Danışman hocanızla istişare edip o konunun doktora tezi olup olmayacağını tartışıyorsunuz ve en sonunda karar veriyorsunuz. Ve karar verdikten sonra danışman hocanız kendisiyle beraber üç kişilik bir jüri oluşturuyor. Jüriye çalışmak istediğiniz doktora tezini anlatıyorsunuz ve detaylarını anlatıyorsunuz. Aslında bir nevi jüriyi çalışmak istediğiniz doktora tezi konusunda ikna etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve jüri bu tez yapılabilir derse teze başlıyorsunuz. Arkadaşlar bu sonuçta bir sınav gibi bir şey. Yani tez önerisini jüri kabul etmesi bir sınav gibi düşünelim. Tez önerisi sınavı derler. Tez önerisi sınavında jüri iki kere tez önerinizi kabul etmezse ilişiğiniz kesilir. Yani atılırsınız. Hep de bir ilişiğin kesilme durumu var gibi değil mi doktorada? Maalesef ama kural böyle. Doktoradan mezun olabilmek için sadece tez yazmanız yeterli değil yüksek lisanstaki gibi. Tezin içinden bir bölümü ya da bir kısmı makale olarak yayınlanması gerekiyor. Ve bu makale uluslararası, yani Türkiye dışında, yurt dışında bir bilimsel dergide yayınlanması zorunlu. Bununla ilgili çok ayrıntılar var. S C I yayın deniyor bunlar arkadaşlar genelde. Eğer uluslararası bir dergide makaleniz yayınlanırsa artık mezun olma koşullarını büyük oranda sağlamış oluyorsunuz. Ve tezi yazdıktan sonra da savunma sınavında başarılı olursanız mezun olacak duruma geliyorsunuz. Mezun olduktan sonra doktor unvanını alırsınız. İngilizcesi P H D. Örneğin fizik bitirdiyseniz fizik doktoru unvanı alırsınız gibi. Profesör doktordaki doktor ve doçent doktordaki doktor ifadeleri doktora mezuniyetinden gelen ifadelerdir arkadaşlar. Yani oradaki doktor ibareleri doktora mezuniyetin bir simgesidir aslında diyorum ve bugünkü konuyu burada noktalıyorum. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler. Hoşça kalın.